Teraziler ve yükselen teraziler arkadaşlar hoş geldiniz. Nasılsınız? Şimdi sizlerle sekiz on dört Eylül haftasını konuşacağız. Bu hafta içerisinde önemli gelişmeler söz konusu, analiz etmeniz, değerlendirmeniz gereken konular var. Bunlar önemli ve kadersel anlamda çalışacaktır. Neden kadersel diyorum? Çünkü Güney Ay düğümünün oldukça tetiklendiği, bir stelyumun içerisine dahil olduğu bir hafta. Yalnız bunları önemli manada derken negatif değil de pozitif manada düşünmek çok daha önemli. Çünkü Merkür zaten yönettiği ve yüceldiği Başak Burcu'nda. Bir de Jüpiter bir Yengeç Burcu'nda, bu da yüceldiği bir pozisyonda. Bunların arasında bir sekstil açı meydana gelecek. Tabi sadece Merkür Jüpiter'le sekstil yapmıyor. Geçtiğimiz hafta Güney Ay düğümü yapmıştı Jüpiter'le sekstili. Bu hafta hem Merkür hem Güneş yapacak. Ve bir de diğer taraftan şurayı sileyim bir saniye. E, bu hafta içerisinde bir de Merkür, e, Güney Ay düğümü ve Güneş arasında bir stelyum gerçekleşiyor. Stelyum üç ve daha fazla gezegenin kavuşum halinde olmasına denir arkadaşlar. Şimdi buradaki o stelyumla beraber pozitif gezegenlerin de işin içerisinde, yani yönettiği ve yüceldiği yerde olan gezegenlerin de olması e, ve çünkü Merkür burada dispozitör de aynı zamanda, çünkü Güneş'in ve Güney Ay düğümünün e, yönettiği gezegen ve Jüpiter'den sekstil açı alıyor olması müthiş bir enerjiyi doğuruyor aslında. E, ez cümle eskiyi gözden geçirip böyle e, bırakabilenler için o eskimiş kalıpları, e, bırakılması gereken şeyleri bırakanlar için çok önlerinde güzel kapıların açabil-, açılabilecek olduğu, düşüncelerinin, fikirlerinin, vizyonlarının netleşip böyle çok doğru güzel kararlar alabilecek olduğu bir zaman. Şimdi bu sizin on ikinci evinizde gerçekleşiyor ve bunların aslında ortaya çıkması birazcık daha içsel dünyanızda, rüyalar aleminde, hayallerinizde, yalnız kaldığınız yerlerde aslında daha böyle kendisini ortaya çıkartacaktır. Geçmiş konular dediğim gibi ön plana çıkıyor. Şimdi bu haftayı ben düşünürken şu sahne geldi aklıma. İzleyenler mutlaka hemen anlayacaktır. Harry Potter'da Dumbledore'un bir düşünseli vardı. E, şişelere koyduğu hayallerini o çanağa döker. Oraya daldığı zaman o geçmişi yaşar ve onun içerisinde o geçmişi analiz ederdi ki geleceğine şekil verebilmek için. Aslında bu hafta tam olarak bunu yap-, bu olacak arkadaşlar. Geçmiş önünüze gelecek veya siz kendi geçmişinizle yüzleşeceksiniz. on ikinci ev hatalarla, sorunlarla, hastalıklarla alakalı bir evdir. Yalnız kalmayın, kişinin korkularını, bilinçaltını anlatır. Sizin de bu bilinçaltınızla yüzleşmeniz, E, böyle hayallerinizde insanlara böyle tamamen her şeyle güvenip teslim olduğunuz konularda mağduriyetlerinizi böyle bir inceleyebilecek olduğunuz, analiz edebilecek olduğunuz bir süreç. Hayallerinizi, yani belki de çok abartılı hayaller kuruyorsunuz. Belki de çok fazla kendinizi karşınızdaki insanlara kaptırıyorsunuz. Bunları artık analiz edeceksiniz ki e, neleri bırakmanız gerekiyor. O yerleşik eskimiş düzenler ne? Bunları göreceksiniz ki bunları hayatınızdan uzaklaştırmaya çalışınca güzellikler gelmeye başlayacak. E, yani uzun lafın kısası, uzun zamandır çözmediğiniz veya ertelediğiniz, göz ardı ettiğiniz meseleleri çözmeye başladığınız zaman önünüze harika bir e, gelişmeler seril, serilecektir. Çünkü Jüpiter'in buradaki sekstil açısı oldukça kıymetli, güzel ve destekleyici. Aile büyüklerinden, patronlardan, iş alanından gelebilecek olan e, kazançlar, değerler, maddi konular e, söz konusu, destekliyor sizi. Bu da e, belki de e, arkanızdan dönen dolaplar, böyle gizli düşmanlıklar veya e, kendi kendinizi geriye attığınız o mağduriyetlerinizi çözmek, kendinizi daha e, ayakları yere basan hayaller kurma yolunda ilerletecektir. Bazı farkına varmadığınız kötü duygu, hırslar içerisindesiniz. Belki de bunlardan kurtulmak için de güzel bir fırsat karşınıza çıkabilir. Hafta sonuysa Merkür Güneş'in kalbine oturuyor ve gerçekten bir karar verebilecek olduğunuz, bir vizyon edebilecek olduğunuz bir zaman. E, bu haftanın aslında özetlerinden bir tanesi de şu: ne ekerseniz onu biçeceksiniz ya da ne biçmek istiyorsanız onu ekmeye başlayabilecek olduğunuz bir hafta olarak karşınıza çıkacaktır arkadaşlar. Benim bu haftalık sizler için söyleyecek olduklarım bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.